Kardeş sen niye namaz kılmıyorsun ya? Benim kalbim temiz kardeşim. Sen kendi işine baksana. Namaz kılanları da görüyoruz yani ha. Namaz kılıyor, faiz yiyor. Namaz kılıyor, dedikodu gıybet ediyor. Bakın işinize. Allah kalbe bakar, kalbe buraya bakar. Öncelikle benim kalbim temiz. Allah kalplere bakıp deyip de ibadet etmeyip namaz kılmayıp da içki, uyuşturucu, gıybet, dedikodu her türlü günahı işleyenlerin ne kadar büyük bir yanlışın içinde olduklarını bu kardeşlere ayıktıralım ki daha fazla zarara girmesinler. Kehf suresinin 28. ayetinde mealen Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. İnsanın kalbi bizi zikir etmekten gafil olan ve nefsinin arzuları peşinde koşan ve hareketleriyle de İslam'ın dışına taşan kimseye itaat etme buyuruldu. Bu ayeti kerimeden anlaşılıyor ki nefse ve kötü günahlara uymak kalbin gafil olmasını göstermektedir. Yani günah işlemek, içki, uyuşturucu, kumar oynamak kalbin bozuk olmasını göstermektedir. Şimdi açık gezen kadınlar, kızlar, içki içen insanlar, yani günah işleyenler ve ibadet etmeyenler Müslümanlara karşı şöyle diyorlar. Sen kalbe bak, kalbe, kalbe. Kalbimiz temiz bizim kardeşim. Ve böyle şekil yapıyorlar. Allah kalbe bakar diyorlar. Onların böyle konuşmalarının yanlış ve bozuk olduğunu bu ayeti kerime göstermektedir. Hadisi şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Kalp bozuk olunca bedenin işleri de hep bozuk olur. Bu ayette ve bu hadiste günah işleyenlerin sözlerini tamamen bunları şeytan söylettirmekte ve vesvese, kuruntu, desise, oyunlar ile kandırmak ile ibadet ettirmeyip kendi yoluna çekmek için kullandığı çok etkili bir silahtır şeytanın kardeşler. Ve bu kalbi çöplük olmuş bu cahil insanlar diyor ki Allah dışınıza bakmaz, kalplerimize bakar, niyetimize bakar. Hadisi şerifini söylüyorlar. Bilmiyorlar ki bu söz ibadet yapanlar, hayır işleyenler içindir. Günah işleyip de benim kalbim temiz diyenler için değildir. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani ibadetin kabul olması içindir. Misal zekat veriyorsun görsünler diye mi? Allah için mi? Buradaki niyetini Allah bildiği için verdiğin zekatın miktarına değil kimin için verdiğine Allahu Teala bakar. Ve sonuç olarak ortaya şu malzeme çıkıyor kardeşler. Kalbi kötü olan kimse İslamiyet'ten kaçar. Dinimizin emirlerini gericilik, tutuculuk olarak kabul eder. Dine, İslam'a uymamayı da ilericilik, uygarlık, özgürlük olarak bilir. Şimdi bu istikamette kalp Allah'ın komşusudur. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyurmaktadır. Allah mekandan, zamandan münezzehtir. Allah'ın komşusu olan bir kalpte maskaralık, içki, kumar, gıybet, zirzop işler olur mu kardeşim?
Namaz kılmayan ve kendisine farz olan diğer ibadetleri yapmayan kimsenin kalbi temiz olamaz. Çünkü günah kalbi karartır. Zaten namaz kılmamak en büyük günahlardan biridir. Hatta namaz kılmayanlara kafir diyen alimlerimiz bile vardır kardeşler. Namaz kılmayanın, içki içenin kalbi çok kararmış demektir. Her türlü rezaleti, pisliği işleyip de sen kalbe bak demek dinsizlerin ve cahillerin sözüdür. Ve sosyolojik, psikolojik, medya olarak büyük bir saldırı var bu konu hakkında kardeşler. Namaz kılmasan da Allah seni affeder, cehenneme girmezsin, kalbin temiz olsun yeter diye insanları kandırmaktadırlar. Hatta bir yazar kitabında bir fasıkı överken çok içki içerdi, şarabı hamamın kurnasına koyup oradan içerdi. Fakat tertemiz, pırıl pırıl bir kalbi, pırıl pırıl bir kalbi vardı. Haşa tövbe, Allahu Teala ve Efendimiz Aleyhissalatu vesselam namaz kılmayanın ve içki içenin kalbi temiz olmaz buyururken cahil yazar böyle söylemekle Allah'ı ve Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ı haşa tövbe yalancı çıkarmaya çalışıyor. Ve bunun kitabını alıp okuyan da Müslümanlar var kardeşler. Efendimiz bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Bir kimse günah işlediği zaman kalbinde siyah bir nokta hasıl olur. Eğer tövbe ederse o leke silinir. Tövbe etmeyip tekrar günah işlerse o leke büyür ve kalbin tamamını kaplar. Kalp kapkara olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır. İmam-ı Rabbani Hazretleri kitabında şöyle buyurmaktadır. Allahu Teala'nın emirlerini yapmamak kalbin bozuk olmasındandır. Kalbin bozuk olması dine tam inanmamaktır. İmanın alameti dinin emirlerini seve seve, seve seve yapmaktır. Namaz kılmayıp günah işlerken benim kalbim temiz, sen kalbe bak demesinin ne kadar cahilce bir söz olduğunu buradan anlaşılıyor kardeşler. Zannediyorum meramımı anlatabilmişimdir kardeşlerim. Konunun ciddiyetini lütfen bu gibi düşünen kardeşlere ulaştırabilirsiniz. Sizleri emanetleri zayi etmeyen Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.